Herkese merhaba. Çoğu videoda denklemler, zor sayılabilecek geometri soruları çözüyoruz. Ara sıra da böyle eğlenceli puzzle'lar çözmek lazım. Evet, bu videoda bir puzzle çözelim dedik ama bir de zorluğu var. Zorluğu puzzle'ı çözmek değil, bunu denklem kurmadan yapabilmek. Veya ilkokula giden bir çocuğunuz var mesela, çözümü onun anlayabileceği şekilde anlatmak. Birazcık düşünelim bakalım. İsterseniz videoyu burada durdurup kafa yorabilirsiniz veya çözümü merak edenlerle devam edebiliriz. Az önce dediğim gibi bunu denklemle çözebiliriz. Şöyle ki üç tane denklem kurarak aslında bunu rahatlıkla çözebiliriz. Denklem çözmeyi bilenler için bir sistem oluştururuz. Mesela e, burada iki tane aynı çıkan sonuç var mesela on beşe on beş. Yani şu e, kutucukla şunu toplarsam veya bunu toplarsam sonuç değişmeyeceğine göre şunlar e, işte aynıymış. Yani işte baştan başladım o zaman. X diyelim mesela buna. Bu Y oluyorsa bu da Y aslında. Y aslında. Bir de Z var. Yani şöyle şurada bakın X artı Y eşittir yirmi. İşte Y artı Z eşittir on beş. Bir de ne var? X eksi Y. X eksi Y eşittir sekiz gibi üç tane farklı denklem oluşturabiliyoruz. Yani on beş, on beş bu ikisi aynı denklem oluşacak. Eğer bu sistemi çözersem zaten buradaki e, kutucuklarda neler var, hangi sayılar var onu rahatlıkla bulabilirim. Dediğim gibi zorluğu burada değil, zorluğu e, bunu denklem kurmadan çözebilmek veya e, işte ilkokul talebesine bunu anlatabilmek. Tamam. Şimdi nasıl çözeceğiz? Onun üzerinde kafa yoralım. Bize bu on beşler ilk başta şöyle kopya veriyor aslında. on beş, iki tane aynı sonuç var, on beş. Yani az önce dediğim gibi e, şuradaki iki kutudaki sayı değerleri aynı. Şöyle bunları aklımızda tutalım. Şöyle farklı bir renkle çizebiliriz. İsterseniz şöyle kırmızıyla şunları işaretleyelim. Bu iki sayı aynı demek ki. Nedenini söyledik. Yine söyleyelim. Mesela buradaki kutuyla bu kırmızıyı toplarsam on beş yapıyor. Yine buradaki kutuyla, şu köşesini işaretlediğim kutuyla e, buradaki yine kırmızı kutu bu aynısı olması lazım ki on beş çıkabilsin. Bundan dolayı bu ikisi aynı. Tamam. E, peki bundan sonraki nasıl çözeceğiz? Yani bundan sonraki kısmı nasıl devam edeceğiz? Arkadaşlar bundan sonraki kısım içinse e, şurada görmüş olduğunuz işlemlere kafa yormamız lazım. Bakın.
Birazcık düşünelim. Şöyle. Yani bu ne işimize yarayacak? Şöyle düşündüğünüz zaman arkadaşlar bir öyle bir sayı düşünmem lazım ki, bakın öyle bir sayı düşünmem lazım ki bu sayıya kırmızı kutudaki sayıyı eklediğim zaman yirmi olacak. Kırmızı kutudaki sayıyı çıkarttığım zaman sekiz olacak. İsterseniz şunu yazalım. Ee, şöyle siyah kutu yapalım yine. Siyah kutu. Pardon. Siyah kutuyu seçecektik. Şöyle. Siyah kutumuz var. Ona kırmızıyı yine seçelim. Kırmızı kutu eklediğim zaman sonuç yirmi oluyor. Kırmızı kutuyu çıkarttığım zaman ise sonuç sekiz oluyor. Buradan hareketle bu ortadaki sayıyı bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Ee, şöyle aslında bu ikisinin toplamı bu ortadaki sayıyı verir, verir. Ama yine de hani dediğim gibi e, ilkokul talebesi belki onu, bunu bilemeyebilir, ortalama almayı bilemeyebilir. E, ama e, şöyle iki ileri iki geri yaparak ve üç ileri üç geri olmadı dört ileri dört geri yaparak arkadaşlar ortadaki sayıya ulaşabilirsiniz. Hangi sayıya e, aynı sayıyı eklersem yirmi olur. Aynı sayıyı çıkartırsam sekiz olur. İkisini toplarsak arkadaşlar yirmi artı sekiz bölü iki on dört. Demek ki bu sayı on dörtmüş. Yani on dörte artı altı eklersem, yani altı eklersem yirmi. on dörtten de altı çıkartırsam sekiz olur. on dört tam ortadaki sayı. Demek ki bu sayı on dörtmüş. on dörtmüş. Diğerlerini de aslında bulduk. Yani buraya on dörtten altı çıkartırsak sekiz, on dörte altı eklersek yirmi oluyor arkadaşlar. Tamam. E sondaki sayıyı da artık bulmak kolay olacaktır. altı artı kaç on beş yapar? dokuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi aslında zor olmayan bir soru ama bunu e, küçük bir çocuğa anlatmak gerçekten <laughs> bazen zor olabiliyor. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Sevmiştim, e, bir videoda gördüm, görmüştüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.